Werewolf'le yaptığımız 1 saatlik farmda çok düşük oranda bir artı 8 yakmalık düştü. Bakalım artı 8 yakmalıklar burada mı daha çok atıyor? O yüzden bu slota geldim. Şimdi 1 saat kadar da burayı yapacağız. Bakalım artı 8 atma oranı burada daha mı iyi olacak? Ne olacak? Ne bitecek? Göreceğiz zaten. Şimdi loot oranımızı 1'e çekmiştim az önce. Tekrar burayı ne yapalım? Yine 1 kalsın. Ben bir bakayım. Çünkü artı 8 yakmalık falan düşecek. Başında dururum zaten. Bakarız. Hemen şöyle eşevden şeye de bakalım. 4648 mobdayız gördüğünüz gibi. Yine bittiğinde bunu çekerim. Keylan'ı da bu oranla bitirdik zaten. Birlikte bitirmiştik. Şimdi bir de bakalım. Hadi şu Dire Wolf burası sanırım. Dire Wolf yanda Dark AS'ler var. Böyle ortaya koyacağım. Çok hızlı kesemeyebilirim ama bakalım bir saatte bize neler yapacak burası. Başlatıyorum. Haydi bakalım, bir saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, alarmımız çaldı. Burayı da artık bitiriyoruz. Şöyle stopunu verelim. Şimdi geçelim hemen Sandres'in yanına. Buranın da hesaplamasını yapalım. Mob sayımızı gösterelim arkadaşlar eşivden. Şöyle bakın 5397'ye geldi. Lootumuz zaten en düşükteydi. Şimdi şuradakileri de alalım. Çöplerimizi satalım. PS Impact düştü arkadaşlar. Buna çok şaşırdım. O nasıl düşer diye. Bow 6, Bow 8, Clever 2. Clever da düştü. Bu arada anlamsızca <laughs> onu da satıyorum. Press Impact'ı da satıyoruz. Wood Stuff'lar falan kalsın. Şöyle. Arkadaşlar şöyle 8'leri bir toplayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane artı 8 düştü arkadaşlar. 1 saatte. Güzel bir oran diye düşünüyorum. Öncelikle nakitle konuşalım. Nakit 3,5 milyondu. 4 milyon 497 kalmış. Yani 1M nakit kastık. 1M'in yanında 5 tane artı 8 yakmalık. Old Short Bow düşmüş. Muhtemelen boss'u keserken düştü bu. Artı 7 mace'imiz var ve 4 tane yakmalıkta çitin düştü arkadaşlar. Şimdi Keylan slotunu iyi dedik ama Keylan slotundansa burası muhtemelen daha çok verecek. Çünkü şu artı 8 yakmalıklar her serverda En az 300-400K ediyor. Ortalaması 500K falan. Hadi burada da 300-400 desem bile 2.5 hadi falan. Yani Keylan slotuyla ya kafa kafaya diyebilirim size ya da burası muhtemelen daha iyi de atabilir. Çünkü bir ara KS'ye geldiler slota. Slotta görev yapanlar vardı. Yani bir 5-10 dakika mı öyle bir KS atarak geçirdiler. Yani muhtemelen Keylan'la bu slot şu an için en iyi, yani best'in bu ikisi diyebilirim. Bence güzel bir oran. Bunu da bankamıza koyalım arkadaşlar. 42 level olduk gördüğünüz gibi. Seri içinde kastığım burada arkadaşlar. Buraya yine koyacağım bunları. Bunları da kırdırırız. Şöyle. Sonuç olarak şu ana kadar yaptığımız slotlardan Keylan ve Dire Wolf Dark E slotu şu an için bizi tatmin etti diyebilirim. Dediğim gibi ben geniyle kasıyorum ama arkadaşlar siz elinizle kasabilirsiniz. Geniye masrafı var, zarardır, kardır diye böyle hani tepki göstermeyin. Sonuçta ben slotlar birer saat içerisinde neler veriyor siz onları gösteriyorum. Siz geniyle değil de elle farm yaparsanız zaten alacağınız tutarlar budur. Ya bunun 3 aşağı 5 yukarısıdır. Yine bakacağım, başka böyle cazip slotları bulabilirsem oraya da bırakırım. Şimdilik bu kadar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, Maradon slotlarını, farm slotlarını bitirmeden önce aklımda olan diğer yerlerde yapmaya çalışıyorum. Şu an Silan'dayız. Silan'da da sürekli böyle kasanlar oluyor biliyorsunuz zaten. O yüzden buraya geldik. Şimdi hemen şöyle eşivden göstereyim. 55.398 count'tayız şu an gördüğünüz gibi. Burada başladık. Hemen şöyle loot'umuza da bakalım. Loot'umuzu düşük mü yapsak yüksek mi bilmiyorum. Loot'umuz 50K'da, bu çok. Ne yapalım? 1K yapalım. 1K loot yaptım arkadaşlar. Tam 1 saat şu an. Saat hatta şu an 11. Şöyle 1 saat sonra da alarmımızı kuralım. Bakalım 1 saat içerisinde bu slot ne verecek? Ne attığını, yani şu upgrade scroll attığını biliyorum. Farklı bir şey atıyorsa onu da göreceğiz zaten. Şurada arkadaş şunları kesince uzaklara gittiler. Hatta şöyle biraz daha ortaya koyabilirim. Bunu da mı atıyorsun? Yuh! Bu bir KC mi ki ya? Bakacağız arkadaşlar. Bu arada Kaan'ın magesinde artı 3 Flame Ring varmış. Bunlar daha iyi olduğu için hem defans hem health hem de dex veriyor. O yüzden old Emir ringleri çıkardım. Bunları taktık. Artı 3 FR ile <laughs> görüyorsunuz. Asas'a takıyoruz. Bakalım bir saat sonunda burada neler olacak göreceğiz. Böyle çöp. Ah, şunu da atıyor. Evet, hatırladım şimdi. Aynen. Low quality gem de atıyor slot. 3900 ile başladık diyelim. 3.9 M parayla başladık. Diğer kısımları zaten gösterdim. Şimdi bir saat sonunda bakacağız. Neler olacak göreceğiz. Ne kadar kasacağımızı göreceğiz. Bundan sonra yapacağım bir slot var mı Maradon'da bilmiyorum. Çoğu yere yaptım arkadaşlar. Hani böyle hiç yoktan para verecek slotları, öyle söyleyeyim. Başka aklıma gelen bir yer yok şu an için ama yine olursa Maradon'dan çıkmadan önce onları da yapmayı düşünüyorum. Haydi bakalım devam edelim.
Evet arkadaşlar, bir saatimiz doldu. Şöyle bir durduralım. Arkadaşlar kesin üzerimde olmuş. Elimdeki tam yandığında mı durdurdum? Hemen şöyle eşirden bakıyoruz. 6570'e geldi arkadaşlar kontumuz, monster kontumuz. Üzerimde olmuş. Bakmadım. İçerideydim. Bir şeyler izliyordum. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. <laughs> Şimdi hemen geçelim. Benim Mega Chamber bastırma olayım mı kapalı? Hayda, harbiden kapalıymış. O yüzden. Neyse arkadaşlar, şimdi geldik şuraya. Hemen şu üzerimizdekileri bir satalım. Coin gelmiyor arkadaşlar. 42 level olduğumuz için bu slottan coin alamıyoruz. Şöyle şuraya da birkaç parça bir şey koymuştum. Onları da alayım. Şöyle onları da satalım. 153 tane iron bar olmuş gördüğünüz gibi. Bu ne? Ya bunlar yine kullanılabilir. O yüzden satmıyoruz. 258 tane bundan gelmiş. 7 tane low quality gem gelmiş. 1 tane kristal gelmiş. Bunu da sattığımız zaman 3.9'dan geldiğimiz yer 4.5. Yani 600-650k civarında bir para kasmışız. 650k paranın yanında şu 153 tane iron bar var. Yine bu iron barların ne kadar ettiğini bilmiyorum arkadaşlar. Yani server'ınıza göre değerlendireceksiniz siz de onları. Ama Silan'ı çok mantıklı görmedim. Yani bu 42 level'da bilmiyorum. Şimdi bu size gösterdiğim tüm Maradon slotlarını birer saat yaptım. Belki doğru bir veri değildir. Benim göstermemdeki amaç şu. Yani bu gösterdiğim slotların ne tarzda şeyler attığını görün. Bir saat içerisinde bunu atıyor. Belki bu slotları 4 saat, 5 saat, 6 saat yaptığınız zaman çok daha değişik veriler de alabilirsiniz ama tabi attığı şeyleri 3 aşağı 5 yukarı 1 saat kasarak görebiliyorsunuz. O yüzden de ben size birer saat birer saat gösterdim. Şimdi burada da işimiz bitti. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle biraz daha pot mod alayım üzerime. Bir de aklımda Kale'deki DK'lar var. Death Knight'lar var. Bir de o tarafa geçeceğiz. Şimdi şöyle üzerimize biraz pot alalım. Sonra DK'lara geçelim. Bir de DK slotunu deneyeceğim. Şu an yine bence hala Keylan ve Dire Wolf slotu şu an burada benim için hala birinci sırada. Diğer slotlardan umduğumu bulamadım. Şimdi Tale DK'ya geçiyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Haydi bakalım. Evet, DK'lara geldik arkadaşlar. Count'umuz zaten önceki slottan beri aynı 6570'te gördüğünüz gibi.
Loot ayarını aynı tutacağım. Bilmiyorum. Ya da biraz yükseltelim çünkü üzerimiz doluyor. Bunu bir 5K yapayım. Bakalım ne olacak. Ara ara bakacağım. O yüzden 5K'ya çektik. Şu an yine 1 saat alarmımı şöyle bir hazırlayayım. Onu da şöyle şuradan. Umarım bu slot bizim için iyi olur. Şöyle başladık. 3 tane burada var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor ya? Nereye gidiyorsun? Gitme. Şöyle yapalım. 3 tane yukarıda var arkadaşlar. 3 tane de şurada gördüğünüz gibi aşağıda DK'lar var. Bakalım ne olacak? Burada ne kasacağız merak ediyorum. Şu an 42 level'da gördüğünüz gibi coin yönünden bir sıkıntımız yok. Coin'imiz geliyor. Bakalım içinden düşen parçalar neler olacak onu da merak ediyorum. 4.450'den başladığımızı varsayıyoruz. 4M 450K'dan başladık. Bakalım neler yapacağız merak ediyorum. 1 saat sonunda görüşeceğiz. Haydi bakalım. Şu an DK slotu saçmaladı. Çok çok uzak yerlerde çıkıyorlar. Şuraya koysak burada başka vuracak bir yer var mı? Yok. Beyler bu slot GG. Bakın şimdi tam orta olarak şurayı söyleyebilirim size. Burada başlattığım zaman bak şimdi bunları alacak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Düzelteyim. Bakın Range of Activities'i açtım. Şimdi kapatalım. Wolf'ümüzü at baba. Çok üstlerde çıkıyor. Sonra şunları kestiğin zaman şöyle şurada bir öbek oluyorlar. Orada kalıyorlar. Bu sefer yine uzakta kaldıkları için vuramıyorum. Şu an yine toparladı ama çok çok vakit kaybedeceğiz. Böyle. Bilmiyorum yine de denesek mi? Hani olduğu yerde durduğu şeklinde. Bir saat boyunca yapsam mı diyeceğim ama bence zarar olacak. Hatta şimdi mesela şöyle bir şey yapalım. Bak mesela bunu asla vuramaz. İmkan yok. Onun böyle dönüp dolaşıp falan buraya gelmesi lazım vurması için. İmkansız. Üsttekiler de mesela az önce çok yukarıda kaldılar. Ben böyle ortada boş boş kaldım resmen. Kessin şunları da bakın izleteceğim size. 3 vuruşta ölüyor. Bak şimdi şuna vuramıyor gördünüz mü? 2 tane de yanında çıktı az önce hiç vuramadı. Bakın bunlar da burada durdu. Şu an bunları da görmüyor. Yukarıdakileri de görmüyor. Böyle ortada boş boş geniye yakıyor. 3 taneye de farma koyamam beyler. Saçmalık olur. O yüzden bu slotu yapmıyorum. Haydi bakalım. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi başka bir slota geldik. Şu an Savage'ler boş gördüğünüz gibi. Burada kasacağız beyler. Şöyle şunu düşürelim. Hemen size şey de göstereyim. Eşivden 7392 Race Count'ta gördüğünüz gibi. 10K'da ama onu düşürebiliriz burada. Çünkü burada artı 8 yakmalık falan da atıyor diye biliyorum. Şöyle 1K yapalım. Save diyelim. 1 saat yapacağız. Ben şimdi hemen alarmımı da kuruyorum. Alarm da 1 saate kurulu beyler. DC flashlarımız basılı. Böyle itemler gelecek. Üstümüz muhtemelen bir ara dolacaktır. Üstümüzü boşaltacağız. Bakalım 1 saat içerisinde burada neler yapacağız. Şu an gördüğünüz gibi tek atıyor zaten. Throat Shot'ta tek yiyor herhalde. Bazen böyle ucu ucuna kaldığı durumlar var. Ama genelde tek yiyor diye düşünüyorum. Böyle çok ufak bir fark var. Bakalım Wolf Dog'a vuruyor. Wolf Dog'a 2 vuruyor sanırım. Bakın şimdi böyle çok uzakta kaldığı zaman takılıyor az önceki yerdeki gibi. Tamam, Savage'lere 2 mi atıyor ya? Galiba tek atamıyor. Aynen. Level 44 olduğu için beyler 2 attığı durumlar oluyor. Bakayım ben yine ama. Şöyle bakıyorum. Evet, 2 attığı durumlar oluyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir saatimiz başladı zaten. Ben alarmı kurdum. Bakalım bir saat sonunda neler yaşayacağız. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bir saatimiz sonlandı. Hemen durduralım. Şöyle count'u gösterelim. 8480 olmuş. Üzerimizdekiler bu şekilde. Hemen town atıp bakıyoruz. KS geldi mi gelmedi mi pek emin değilim. Ara ara gelmiş olabilir. Ama genel olarak kastık. Şöyle bir satılacakları satalım. Bunlar da aslında para etmiyor. Şöyle satalım. Evet arkadaşlar, ilk girdiğimiz paraya bakacağım. 4 milyon 900 ile girmişiz. Baktım şimdi burayı satınca 6 milyon 800 diyor. 6 milyon 900 desek 4 900'den 2M arkadaşlar. 2M nakit kasmışız. Şu potlar var. Bir tane de MS düşmüş. Şunlar serverınızda para ediyorsa bunlara öyle bakabilirsiniz. Bunlardan 120-130 tane düşmüştü. Diğerleri zaten para etmiyor. Şunları atalım çöpe. Ama mesela Animal Blood falan filan burada para ediyor olabilir. Şöyle bir bakalım. 8.5K. Tabi kötü değil arkadaşlar. İşte 4K'ya falan da bu Animal Blood'ları satabiliyorsunuz. Hemen mesela burada ne yapalım görev? Animal Blood.
4K'ya da bunları satarsınız arkadaşlar. Bayağı düştü. İyi mi kötü mü derseniz yani 2M para 48 tane bu. Yani şu ikisini görev itemi olarak satabilirseniz şu ikisini. Yani potun da ederi aşağı yukarı bakalım. 5K diyor ama hadi 4K'dan desen. Yani arkadaşlar 2M artı şöyle bir geliri var. Öyle düşün. Şundan 127 tane vardı. Ona göre hesap edin. Öyle bir geliri var bu slotun. İyi mi? Yani sayılır. Bir saatte bunu yorumlamak zor olur. Ama burayı bir uzun süre yapılırsa belki ne olduğu belli olur. Ama şu an üzerimde çok MS var. Sürekli üzeri doluyor falan filan. O yüzden burayı bir sonra belki böyle daha uzun vakitlerle farmlayabiliriz. Gördüğünüz gibi zaten 45 level'a da ulaştık. Yeni farm slotumuzda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Andrim'e geldik. Andrim'de ne yapacağız? Nereyi boş bulursak önce oradan başlayacağız. Levelimiz düşük olduğu için şu an burada bulduğumuz herhangi bir slotta, şu an köpekleri düşünüyorum eğer boşsa. Şöyle yapacağız. Aha. Yapma bunu ya. Aa, yapamayacağız muhtemelen. Zaten kaldı 20. Lan. Ne oluyor ya? <laughs> Yatalak olduk. Hayda. JR vakti deneyeceğiz buraya mecbur. Biraz sıkıntı. Kalktım mı yine NP gidecek. Vallahi kaldık. Neyse buraya bir JR vakti falan geliriz beyler. Ben geri döneyim. Evet arkadaşlar, baştan beri biliyorsunuz farmladığımız slotlarda MS'leri kastık. Şimdi bu MS'lerin son canavarlarını, yani son bosslarına vuracağım sadece. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane MS olmuş. Bunları bir bakalım, keselim. Son canavarlarından neler çıkacak merak ediyorum. Haydi geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, 8 MS'yi bitirdik. Tek drop Old Belt of Quickness çıktı. Bunu bankaya koyalım. Şimdi kendimize bir farm slotu bulalım. Andrim'de yapamıyoruz şu an. O yüzden ne yapabiliriz? Bir Uruk-hai deneyebiliriz. Bu level'da Uruk-hai güzel olabilir. Hemen şimdi Uruk-hai slotuna gidelim. Şöyle eksiklerimizi alıp şunları bırakıp sonra yolumuza devam edeceğiz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, High slotuna geldik. 3 slot dolu. Zaten 47 level'da burayı seri kesebilir miyim? Çok emin olmadığım için şöyle şuraya kuracağım. Buradan saldıracağım. Bakalım neler yapacak. Hatta şöyle defanslarımızı da basalım. Nasıl basalım biliyor musunuz? Şunu şuraya, bunu buraya basarsak ikisini de basar. Nasıl kesiyoruz? Hemen şimdi size göstereyim hazır başlamışken. 9421 mob'dayız şu an için. 580k paramız vardı diyoruz. Aa dur bir dakika. Ben şimdi kesiyorum da şey nerede? Köpeğimiz nerede? Köpeğimizi çıkartalım, ondan sonra başlayalım. Oraları gösterdim. Şimdi köpeğimizi çıkartıp 1 saat burada yapacağız. Aslında burayı biraz daha fazla yapmak gerekebilir. Ama 1 saat sonra JR var. O JR vaktinde benim Gidip Andrim'de bir slotu farmlamam gerekiyor. O yüzden bir saat kadar burayı yapacağız. Sonra Andrim'e uzayacağız. Hadi bakalım başladık. Göstermemiz gereken başka bir yer var mı? Burada saati gösterdik. Hemen bir saat alarmımı ben kuruyorum. Kill sayımızı ve paramızı da biliyoruz. Hemen şöyle tam bir saat sonra ya da bir alarmımızı kuralım. Drop lootumuz arkadaşlar hala aynı olması lazım. Bakalım 2K'da. Tamam. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Burada bir saat takılsın. Bakalım tek slotta neler yapabiliyoruz. İlerleyen zamanda çift slotu daha uzun vakitlerle de yapabiliriz. Çünkü burası biraz daha uzun soluklu kasacağınız bir slot. Yani bir saatte veri vermeyebilir ama verirse de görmüş olacağız zaten. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar bir saatlik süremiz doldu. Müsaade eden arkadaş da hemen geldi zaten vaktinde. Şöyle durduruyoruz. Hemen kill sayımızı size göstereyim. Gördüğünüz gibi 10.054'e ulaşmışız. DC oldum arkadaşlar. İki defa internetin gelmesini falan bekledim. Arkadaş sağ olsun yine geldiğimde yerine verdi. 1 milyon 250k paramız olmuş. Yani 600k gibi para kasmışız bir saat içerisinde. Şu potları kullanmaya başlamıştım. Monster Stone var gördüğünüz gibi. Bir tane geldi. Bir tane de yakmalık shell düşmüş. Aslına bakarsanız bu slot için az yani ama sonuçta bir saat yaptık. Bir saat içerisinde zaten çok böyle aman aman bir şey alırız diye düşünmüyordum. Ama yine de beklediğimden az çöp attı. 2K'da olmasına rağmen yapacak bir şey yok. Böyle 600-650K civarı gibi para kastık bir MS. Burayı uzun saat yapacağım arkadaşlar. Müsait bir zamanda bir tık daha level kasıp veya şu troll seti tamamlayıp orayı bir daha yapacağım ama bu sefer uzun sürelerde yapacağız. O zaman biraz daha veriler daha gerçekçi olacaktır. Şimdi JR geldi. JR gelmişken hemen bir Andrim'e geçelim. Andrim de şimdi boştur, biraz kasalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar şu an aşırı aşırı kalabalık PK var resmen. Bakın karşılıklı 3K, 8K, 1K baya baya NP kasan arkadaşlar var. Yani muhtemelen arkadaşlar şu an farm yapamayız. Yani deneyeceğiz şansımızı. Deneriz ama zannetmiyorum ki bugün burada farm atabilelim. Şöyle bir saate bakalım, 09.50, yani farm diyebilirsem farmlayacağım ama zannetmiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, son 1-2 tane daha kesip hemen sonuca doğru geliyoruz. Şu an zaten görüyorsunuz bu ne abi, kaç saat farm yaptım falan diyen olabilir. Hemen bitirelim. Gördüğünüz gibi zaten 09.50'de başlamıştık. Şu an 10.50'de bitirdik. Şöyle mob sayısına da bakacaksınız zaten 10.493. Zaten arkadaşlar size yaptığım bu farmların şeffaflığı açısından yaptığım bir saatin hepsini kayda alıyorum. Zaten her düştüğünde siz de ne düştü görebiliyorsunuz. Bence bir saat içerisinde mükemmel drop. Bana göre mükemmel. Diez'de belki bulsa çok para etmiyor olabilir ama yani 46-47 level'da başladı. Gayet güzel bir bu sorunu aldık. Bakayım kaç coin'le başladık. 240K ile başlamışız arkadaşlar. Haydi diyelim biz 250K ile başladık diye hesaplayalım. Şunları satalım. Şu HP kalabilir. Şunu satalım. Üzerimiz bir kere daha dolmuştu. Şunlar da gelmişti. Onları da hemen şöyle satalım. Önce bir coin'imizi görelim abi. Şimdi 250K üzerimizde vardı arkadaşlar zaten. 250K'nın üzerine potlar, şu Potion of Wisdom'lar zaten düşüyor oradan. Bunları kullanabiliyorsunuz. Şimdi 5 tane boost, 1 tane base, 7 tane upgrade scroll, 1 tane Blessed Enchant HP scroll düştü arkadaşlar. Şimdi 250K vardı. 900K diyelim. 1 saatte 900K coin getirmiş. Zaten hızlandırmalarda göreceksiniz arkadaşlar. Defalarca kesildim. Kesilip tohumdan geldiğim anlar da oldu. RPR'imi falan ama yaptım. Okumu, Wolf'umu falan almıştım zaten. Ama kesen oldu gördüğünüz gibi. Ama çok çok aman aman darlama olmadı. Yani kesildik geri geldik kastık. Kesildik geri geldik kastık modülü oldu. O yüzden düz hesap 1M nakit getiriyor diyelim bu slot. Çöplerinden ve köpeklerin içinden çıkan coin'e 1M kasıyoruz. 5 buz, 1 bez, 7 upgrade scroll ve bu. Bunu arkadaşlar kendi serverınıza göre değerlendirin. Belki bu saatte değişiyor olabilir ama 47 level'da kesmemizin avantajı olduğuna inanıyorum. Bu kadar buz atmasının. Yoksa saatte 5 tane buz atan bir slot olsa orası muhtemelen zaten ben orada kasamıyor olurdum şimdi. Ama çok düşük level'da burada kastığımız için bence şahane bir drop aldık. Gayet güzel oldu. Köpek slotu güzeldi. Unrealm'de eğer kesebilirsem, yani devam edebilirsem başka slotları da yapmaya çalışacağım. Şu an kesile kesile ancak bu slotu yapabildim. Bakalım diğer slotları da yapabilirsek her boşluk bulduğumuz anda diğer slotları da size yapmaya çalışacağım. Bence köpek yani Megangaradon slotu harikaydı. Şu an seriye başladığımızdan beri böyle bir drop'u bir saat içerisinde zaten hiçbir yer vermiyor. Hadi oraları geniyle kastık. Elle kasılan şu an rekorumuz burası diyelim. Kendi sorunuza göre hesaplayın dememin sebebi burada değişik çıkar. Sizde değişik çıkar ama buraya göre hesaplarsak hadi 1,5 milyondan bu bile desen. Şu an tam fiyatını bilmiyorum arkadaşlar. Çok çok uzun süredir Diez'de oynamıyorum. Hadi 5 çarpı 1,5 desen 7,5 burası eder. Hadi lan diyelim bu da 1,5 diyelim. 9M eder. Böyle 700K, hadi 300-500K versin. Yani 10M abi, 11M. Buradaki nakitle birlikte şu an benim hesabıma göre 11M. Burayı Altar'da kassaydım arkadaşlar. Altar serverında kassaydım. Sadece 12,5M boostlar ediyordu. Bu 1M ediyor. 13. Öyle de 14 milyon ederdi. Burada 11 milyon, Allah bereket versin. Eğer tabi çok çok eskiden hatırladığım tutarları aldım şu an. Daha yüksek veya düşük olabilir. Fikri olan varsa yorum kısmından belirtebilirim zaten. Burası gayet başarılıydı. Şimdi yolumuza devam edelim.